Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, eski kanaldan bir serimiz olan Hashtag Sihirli Çark geri döndü arkadaşlar. Mekanın sahibi geri geldi yani arkadaşlar. Eee... Yani bayağı bir şey var. Şimdi göstermek istemiyorum. Size de bir e, sürpriz olsun. Allah, yanlışlıkla çevirdim. Neyse hadi bir bakalım arkadaşlar. Ee, hadi bir bakalım ne geldi. Evet. Düşündüm geldi büyük ihtimal. Spike ile dört kill alamazsan Alien Beats ile düşman mı olduğunu söyle. Tamam abi, hemen Brawl Stars'a geçelim. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a geldim. Ee, şöyle abi gördüğünüz gibi Spike'ı aldım abi. Spike'ı aldım. Şunları da açalım hemen, kafatası neresinde tek hesaplaşma açarak bir maç girelim yani. Abi yani söylemek istiyor muyum? Aslında söylemek isterim yani arkadaşlar, neden olmasın? Ee, bu arada dürüst olacağım yani, yemin ederim dürüst olacağım. Ee, o benle düşman mı ama bilmiyorum. Evet, bir Mortis var şurada, o beni alabilir. Çünkü Mortis genellikle Spike'ı alan bir karakter arkadaşlar, bilmiyorum. Ee, benim bu arada favori karakterim Mortis'tir. Hatta yirmi dört rütbe yaptım yani Mortis'e. Ha, zor muydu? Tabii arkadaşlar, Mortis'i kasmak çok zor. Ya ama şu anda hiç yani otuz, ay pardon otuz beş diyorum. Lan lan lan. Abi yanlışlıkla ultiye bastım lan. Butonlar çok büyük arkadaşlar. Butonlar çok büyük. Yani telefondan oynadığım için ben artık telefonla oynuyorum. Ya arkadaşlar ben büyük ihtimal söyleyeceğim. Yani çünkü kimse yok. Ve herkes de Nani, sonra Colt. Ya Colt'u alırım da. Zor alırım Allah. Mike var lan. Çok ballıyım şu an arkadaşlar. Keşke oraya dört yazmasaydım lan. üç falan yazsaydım. Hop. Hadi lan. Al onu, adamsın. Evet, bir kili şu an. Ama herkes benim mi kesmem gerekiyor? Tamam, belki kesemez. Ama my abi gözünü seveyim. Abi bir dakika, benim bir tane daha kilim var. O zaman arkadaşlar ee, hani bugün iki video attım, bu bana ee, çok yapıştırdı mı? Hadi bakayım. Lan, lan abi al şunu lütfen ya. Abi gözünü seveyim. Hop hop aldım. Aldım.
Kaç kill aldım lan? iki kill aldım herhalde. Evet arkadaşlar, iki kill aldım. Çok beceriksizim. Ee, neyse arkadaşlar, hemen ben size anlatayım. Aslında yani bakın açık söylüyorum. Ben elim işte düşman falan değilim arkadaşlar. Yani eski kanalda bayağı bir disleşmiştik. Ama ee, yani ben yani eğlencesini yapıyoruz yani. Çünkü bana da öyle demişti. Bu ne lan? Abi Colette'e yedi tane buff geldi, artık çok güçlü. <laughs> Tam bir bakalım arkadaşlar. Ee, Brawl Stars oyu da videomuza çıktı yani. Hayırlı olsun kardeşim. iki yüz aboneliktim eskiden ama eskiden yani arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugünkü Piggy videosuna o kadar bir emek verdim ki yani bilemezsiniz oğlum. O mimleri aramak çok zordu ve oha bu menzil ne kardeşim. Bir dakika, full menzil. Lan bu ne? Oha arkadaşlar, ama buff ge- gerekiyordu gerçekten, bir şey demiyorum ben. Yani çok ama oha dedim <laughs> yani. Neyse bu arada e, o e, hasarı çokken e, mesela canı azken e, daha az vurma şeyi robotta değişiyor. Pardon, ultisinde değişiliyor. Bunu yeni fark ettim ben. Neyse. Ee, Egemen bu arada bu buff'ı çok sever arkadaşlar. Yani o <clears throat> Colette'i çok seviyor. Bu arada büyük ihtimal yarınki video Crow'u otuz beş rütbe yaptım ama burada değil tabii ki de. Burada zaten kırk yıl yapamam oğlum. Neyse, e, neyse diğer challenge'ımıza geçelim. Oh yeah. Ben yani düşman değilim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, şimdi diğer challenge'ımıza geçelim. Challenge. Evet. Bu arada iki tane boşluğumuz var arkadaşlar. Boş yapıyorum. <laughs> Şaka şaka. Ne abi bu? Surge ile biriyle team olamazsan yorumlardaki bir kanalı tanı. Evet arkadaşlar, acaba kim tanıyacağım? Yani bu videoyu yorum yapın evet falan. Neyse biz B S'ye gidelim. B S. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna girdim. Şimdi abi Surge'ı aramam lazım. Hemen buldum lan. Oğlum ben genellikle hiç bulamam. Bu arada Surge'ı dokuz seviye yaptım. Fark ettiyseniz yorum yazın. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. İstediğinizi yapabilirsiniz. Sizin kararınız. Bu arada şurada Colt var arkadaşlar. Bir ara Deniz sormuştu kazan üstü. Oha internet. <laughs> Oğlum korktum lan bir an. Bu arada abi oha. Beyler. Dur şunu bir azıcık yukarı alayım oğlum. Nasıl bir joysticksin karşı, sen karşım. Bu arada Gale çok güçlü bir kromatik arkadaşlar. <laughs> Sanki bilmiyordunuz, niye sordum lan?
Yani Gale bir buff yedi sonra. Oğlum şimdi ışınlanasım geldi. Hayır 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 hayır. Surge'de dört kill değil mi? Aynen dört kill de büyük ihtimal. Veya iki de olabilir. Oğlum Allah cezanı vermesin. Tok yavaşım. Ne? Oğlum ben niye konuşamıyorum? Gençler ben net öldüm bu arada abi. Allah cezanı vermesin. Ölüyordum lan var ya. Ölüyordum şahitlerim. <laughs> Ne alaka lan? Oğlum dört kill miydi? Kaç kill'di? Unuttum ben de ya. iki kill'di herhalde. Hop. Lan hayır. Lan senin Allah cezanı ver. <sighs> Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar evet ben bugün kendimin çok geri zekalı <laughs> olduğumu fark ettim arkadaşlar. Niye mi? Lan biriyle takım olamazsanmış. Neyse arkadaşlar tanıtacağım. Ben gerçekten sinir oldum şu an arkadaşlar. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. Evet arkadaşlar isterseniz hemen çarkı çevirelim. Böyle mi çevireyim? Yoksa aynen böyle çevirelim. Güzel böyle daha iyi. <laughs> Evet. Um, two thousand years later. Oo, işte bu lan. Oğlum ben bunu, bu seriyi çok seviyordum arkadaşlar. Hashtag Aras'ın talimatları, bunu zaten eski kanaldan gelenler çok iyi bilir. Hashtag Aras'ın talimatlarında arkadaşlar yanıma e, birini alıyorum. Mesela hani otuz beş rütbe yapmıştım ya Mortis'e, işte oradaki kazan üstüyü alıyorum mesela. O bana challenge'lar veriyor. Ben onları yapıyorum arkadaşlar. Yani iyi ki de geri döndü gerçekten. Yani yarın yarın gelmez de yarın iki video gelirse evet yani gelebilir. Ne geldi lan? Oha! Yeni Laz bunu yapa benzer bir seri yap. E şimdi gidip de Aras bunu yaptı yapmayacağım yani arkadaşlar. Ya o kadar çalıntı olmasını istemiyorum ben. Sevmiyorum arkadaşlar. Şu serinin ismini düşüneyim. Hemen başlatacağım arkadaşlar. O da tamam yani şu anda. Böyle ben silmiyorum. Niye silmediğimi de bilmiyorum. Ee, ne oldu Aras'ın talimatları? Aynen aynen aynen. Abi bunu yapmıştık. Gözünü seveyim ya. Sal bunu. Evet bir geri dönelim abi. Şunu bir düzenleyelim. Ee, ne, nerede abi? Yeni Laz bunu yapa benzer seri yapıp çıkardım. Sonra bir de abi e, Aras'ın talimatların yapı e, geri dönsün şeyini sildim arkadaşlar. Şimdi e, ne vardı bir de? Surge vardı bir de. Aynen güzel. Ha, bir de şu vardı. Evet güzel.
Oğlum yanlış yaptık lan, şu tike basacaktık. Evet bayağı bir yapmışız aslında. üç görev çok değil ama neyse. Şöyle bir abi şey yapalım, bu arada çok uzun bir video olacak büyük ihtimal. Ne oldu ne oldu ne oldu ne geldi? Yeni bir yeni bir oyun serisi yap. İşte bu. Yani ben bu challenge'ları çok seve seve koydum arkadaşlar. Yani bu oyun, bu yeni oyun serimizi gelince göreceksiniz yani. Şöyle hatta silelim abi. Nerede o? Nerede? Nerede? Yeni bir oyun serisi başladı, siliyorum. Aynen <laughs> aynen onu sildim. Sonra yanlış silmeyeyim. Evet, tekrar çeviriyoruz arkadaşlar. Ee, uzun video olursa sorry yani. Evet, boş. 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 Boş yapınca çıkarayım mı lan? Aynen çıkaralım arkadaşlar ya. Sonra eğlencesi kalmıyor. Evet doğruyu çıkardım ama neyse fark etmez çok. İkisi de boş zaten. <laughs> Evet. O Türkiye. Bu ne lan? Leon'u dört kişi almazsan suyu dik. Oh my god man. Bu ne oğlum? Neyse tamam hemen alalım. Kesinlikle alacağım. Oğlum yanlışlıkla başlattım lan. Evet arkadaşlar büyük ihtimal dikeceğiz yani suyu ama yani abi inşallah dikmeyiz yani. Çünkü arkadaşlar suyu dikince ölürsünüz arkadaşlar. Boğulursunuz, ölürsünüz yani, ölme ihtimali var arkadaşlar. O yüzden bir like falan diyormuş oğlum. <laughs> Evet şu anda bam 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 diye abi şu yükleri ilk alalım yani. Yoksa ben birini kesemem arkadaşlar, imkansız yani benim, benim birini kesmem. Yoksa e, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bam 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 bam. Oha lan ayı gibi vurdum oğlum. <laughs> Leon çok vuruyormuş arkadaşlar yani. Leon da gerçekten iyi bir efsanevi yani. Sevmiyorum değil ama Crow daha iyi yani arkadaşlar. Benim en sevdiğim efsanevi Crow. Sizinle bunu yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izleyenler arkadaşlar yoruma Adana dürüm yazsın. Adana dürüm yazanlar adamdır arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz yazın ama. Evet şu Spike'dan bayağı bir korkuyorum. Neden? Çünkü ultisi var yani. Ben bu arada birini bile alamadım galiba. Evet benim saymam... Hayır hayır hayır. Hayır bak kanka. Özür dilerim. Yalnız ben birini aldım galiba. Aynen o Piper'ı almıştım ben. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde öleceğiz abi şu anda. Lan! Evet arkadaşlar benim bir daha Leon oynamamam gerekiyormuş ve abi o adam da ne yaptı ya, neyse. Boşa boşa ulti bastı oğlum, ne yapayım lan oğlum, su dikeceğim arkadaşlar. Dur lan su alayım.
Evet arkadaşlar geldim. Şimdi dikiyorum, bismillah. <laughs> Ölüyordum lan. Evet arkadaşlar, yani bunu görevi de yaptık. Vallahi cezanızı. Evet arkadaşlar, şimdi diğer challenge'ımıza geçiyoruz. Abi cidden hani bayağı sonra <laughs> diktim. Çünkü bardak çok da büyük değil aslında ama yani e, bir sürahi kadar falan diyormuşum. Şaka yaptım arkadaşlar, normal bardak boyunda. Çay bardağı değil tabi, o kadar değil arkadaşlar, biz öyle kalitesiz miyiz, bu ne? Boş geldi abi, abone istenin neresinde kaldı gözünü seveyim ama neyse. Sıkıntı yok. Ee, boşu sileceğiz. Oğlum, bak bir an Shelly ile Çalı'da üç kişi alamazsan şeyini sildim, sildim zannettim. Ne oldu lan? Arttı lan. He yok, artmamış, daha çok olmuş. Like istemi geldi. Yok, o geldi galiba. Diğeri geldi. Evet, diğeri. Çok saçma bir espri yap. Tamam, düşünüyorum. mister Bird. Evet, anlayanlar yoruma yazsın. <laughs> Espriyi anlayanlar yoruma yazsın. mister Bird. M R nokta Bird. Anlayanlar anladı şu an yani. Espri kaliteniz yüksekse çok iyi anladınız. Çok saçmaydı gerçekten. Ee, evet. Az şey kaldı. İki tane görev, iki tane daha abone isteme falan kaldı. Yani İnşallah ee, iyi şeyler çıkar yani. Aha. Like isteme, abone isteme. Evet, like iste geldi. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, like atarsanız sevinirim. <laughs> Evet neyse, şöyle like isteği de siliyorum. Like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bismillah. Bir de abone iste falan geliyormuş böyle. <laughs> Ha, gelmedi, tamam tamam, sıkıntı yok. Mortis abi, Mortis gelme lütfen. İşte bu lan. <laughs> Bu arada arkadaşlar bir görev kalınca bitiriyorum ve ne olduğunu göremedim. Allah cezanı vermesin. Shelly ile Çalı üç kişi almazsan iki güç puanı al geldi arkadaşlar. Eee... Bu arada ben bir güç puanı aldı bir şey yapmıştım. Ha, o Mortis'ti aynen. Bu arada <laughs> direkt çıkıp girdim ama neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Ya çok da bir şey olmaz yani, ne olacak oğlum. Evet ee, yükleniyor yükleniyor Brawl Stars'cımız. Durdurayım diyecektim de. Durdurmaya gerek yok. Şöyle kalsın o. Ee, neyle gidecektim lan ben? Ee, Arkadaşlar ben mi malım? Ha tamam, evet buldum. Ee, Shelly'di. Lan! Heh, güzel. La oğlum bak yanlışlıkla giriyorum yemin ederim. Çıldıracağım. Evet girdik. Bu arada tek hesaplaşma giriyorum yani çifte girmiyorum. Kolaya kaçmıyorum falan. Ama arkadaşlar Mortis çifte kasılır. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani ben Mortis'i severim biliyorsunuz. Ve iyi de oynadığım yani söylenebilir yani arkadaşlar. Çok ego kasmak gibi olmasa. Oo, oğlum ben Shelly zannettim lan seni. <laughs> Oğlum on bir yüklü Shelly zannettim lan. Çıldıracaktım bir an. Sen git. Lan bir dakika, biz çalıda pusacaktık. Evet çalıda pusacaktık. Hiç kimseye vurmuyorum abi. Çalıda pusacağım. Evet. Çalıda şu anda pusuyorum. Biri gelince belki videoyu başlatırım da. Evet çalıda pusacağız şu anda arkadaşlar. Çalıda pusunca öyle gelecekler arkadaşlar. Aa bak mesela bunun gibi. Mesela bu sayılıyor arkadaşlar. Şu an o ah, ah, ah. Öldürürsem sayılmaz bu arada arkadaşlar. Çünkü çalıda pusarak öldüreceğim. Şöyle gidelim. Okey. İniş görmemişindir. Amin. Evet. E, hadi gel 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 gel. Adam adam adam. İşte bu. İşte bu abi. İşte bu. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> yüzde doksan dokuz ihtimal şu anda adamlar beni... Abi gel bak o gir girerse girer. Lan! Hayır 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 lan! Hayır adamım abi olamaz ya. <laughs> Oradan kaçabilirdim aslında ya. Yani benim mallığım diyeceğim de abi oha on yedi dakikadır kayıt yapıyoruz arkadaşlar. Evet e, ne alalım? Bu arada benim hesap max arkadaşlar. İnanmayanlar için şimdi gösterebilirdim de e, göstermeyeyim. <laughs> Ucuza kaçtım arkadaşlar yani bu kadar basit kardeşim. Evet arkadaşlar şimdi size hesabın max olduğunu göstereceğim. Bir dakika seviye diyelim. Evet bir işime yaramadı aslında ama neyse oğlum Enderli'ye göre yap işte. E, en az kupa yap. En az kupalılar e, max değil. <laughs> Evet şu üç karakterim max değil arkadaşlar. E, bir dakika. Leon Max mı lan? Leon Max da oha arkadaşlar yani oha. Neyse arkadaşlar şu üç karakter max değil. Spike max değil. Bir de Sprout max değil. Bir de abi şurada nerede nerede neredesin karşım? Heh, tamam Leon max değil arkadaşlar. Yani bu kadar abi. Ee, neyse hadi diğer challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar bu da son challenge'ımız arkadaşlar. Mortis çıkarsa bu arada yirmi dakika oluyor yani Mortis gelirse hiç sevinmem.
O mu geldi lan? Lan abi bu ne ya? Allah'ını seviyorsan ya. Ya kardeşim burada çocuk ne var? Neyse arkadaşlar hemen yapıyorum, lanet olsun. Evet arkadaşlar, şu anda Brawl Stars'a girdim. Elimde kağıt kalem falan diyormuşum. Evet, ee, Rockabilly Mortis'le girelim yani. Çünkü arkadaşlar Rockabilly Mortis iyi bir kostüm. Ee, böyle bir girelim arkadaşlar. Bir kill alamazsak bir ee, şey puan alacağız. Güç puanı. Arkadaşlar bu arada e, ben Mortis'i buradan leş gibi oynarım. Açık söyleyeyim, iğrenç oynarım. O kadar iğrenç oynarım ki yani bak. Bak. Lan abi, abi takıldı. Allah cezanı vermesin. Evet arkadaşlar, şu anda öldük. Mükemmel öldük yani, easy noob'luk. Easy bir noob'uz arkadaşlar. Eksi sekiz yedim lan. <laughs> Neyse. Dükkana giriyorum ve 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 arkadaşlar bunu da aldım. Gördüğünüz gibi. Niye yirmi beş verdi lan o? Ha, yirmi beşmiş. Ben de elli verecek lan zannediyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenseniz like atmayı unutmayın. Başka zamanlarda görüşmek üzere. yirmi dakikalık video yaptım. Alın size uzun video lan. Neyse hadi bay bay.